Efendim Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel, mutlu geçsin. Ülkemiz için güzel, hayırlı bir gün olsun inşallah. Şu kalpte e, birkaç sevgi vardır. Onlar her daim geçerlidir. Bunlardan bir tanesi mezun olduğum üniversitedir. E, hala ilk günkü şevk ve arzuyla severim. Yani e, hala oranın bir öğrencisi olarak kendimi görürüm. Ölene kadar da bu böyle devam edecek. İstanbul Üniversitesi'nin yeri burada apayrıdır. Ee, kanalın, N T V'nin yeri burada apayrıdır. Reklam olmaması için söylemeyeceğim ama gazetenin adı e, burada çok farklıdır. Galatasaray sevgisi, Metin Oktay sevgisi o apayrıdır. Mühendis değilim ama İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yeri de şurada ayrıdır. Ee, hani mühendisliği seçseydim kesinlikle orada okumayı çok isterdim. Ondan sonra dolayısıyla bir mühendis olmamakla birlikte bir İTÜ'lü kadar da İTÜ'yü severim ve sayarım. O da ayrı bir yeri vardır İTÜ'nün de. İlklerin ve enlerin okulu dünyanın saygın üniversiteleri arasında her daim ilk ellide, yüzde yer alan üniversitelerimizden, gururlarımızdan bir tanesi. Değerli konuğumuz İstanbul Teknik Üniversitesi'nin rektörü. Aynı zamanda e, İTÜ ETA Vakfı'nın başkanı ve Doğa Koleji'nin kurucu temsilcisi. Çok sevdiğim e, değerli akademisyen Profesör Doktor Sayın Mehmet Karaca hocamız bizlerle birlikte şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Ben de kendimi bir İTÜ'lü olarak söyleyebilirim.
Aynen. Tabii.
Evet, ne mutlu. Şimdi e, hocam e, pandemi süreciyle birlikte öğrencilerin hep e, şey yaptığı, dillendirdiği bir şey var. İşte e, neler değişti, hangi meslekler ön plana çıktı, e, bundan sonraki süreçte hani e, hangi meslekler daha geçerli olacak? Öncelikle bu ifadeye katılıyor musunuz? İTÜ'de bu pandemi süreciyle birlikte bir takım değişiklikler oldu mu ve, e, yahut da olacak mı? Ne dersiniz?
E, tabii ki. Yani dünya değişiyor. Sadece İTÜ değişmiyor. Bütün dünya değişiyor. E, örneğin Harvard, Cambridge e, tümüyle önümüzdeki dönemi online eğitim yapacaklarını söylüyorlar. Biz de e, en azından öyle şu andaki gündemimizde o.
Yüz yüze eğitim yok. Öyle gözüküyor.
E, İTÜ de tabii buna hazırlanıyor.
Hı hı.
E, kısmen yani bir hibrit modele doğru gideceğiz.
Hı hı.
E, onu hazırlıklarımızı yaptık. Yani kısmen yüz yüze olabilir, kısmen asenkron eğitim veya kısmen de senkron eğitime geçebiliriz.
Peki e, şimdi şöyle şeyler de dillendiriliyor. Yani milli eğitim açısından e, tabii ki hani e, şu anda dillendirilen şeyler bunlar ama hani Eylül'de okullar açılmazsa kaygısı var. Ekim'de üniversiteler yüz yüze örgün öğretim yapamazsa, tümden mesela İTÜ için konuşuyoruz. Tümden e, uzaktan öğretime, online eğitime geçebilir miyiz? Geçilebilir mi?
Yapabiliriz. Bunu başarıyla yaptık aslında bu geçmiş günlerde. Şu anda sınav dönemindeyiz. Tümüyle dönemi senkron, yani bir yüz yüze aynı anda eğitim yaparak tamamladık. Bunda da bayağı başarılı olduk. Rakam vereyim şimdi, mühendislik okulu olduğumuz için ama sadece mühendislik değil, mimarlık, Mimarlık da okumak istiyorsanız İTÜ'ye geleceksiniz. Hatta müzisyen olmak istiyorsanız, müzikle ilgili şeyiniz varsa yine İTÜ'ye gelmek zorundasınız. Hı hı. Yani temelinde onu parantez içine söyleyeyim. E, biz onu ya, başarıyla tamamladık. Yani günde ortalama bazen yirmi beş bin, bazen otuz bin öğrenci bir fiil dersleri asenkron yani değil, senkron, bir, birebir takip ettiler. Günde bir buçuk milyon dakika ders verdik.
Günde.
Günde. Yani bu konuda bayağı iyiydik. E, o konuda da bayağı deneyim sahibi olduk. Bu ayrı bir tecrübe.
Evet.
Farklı bir deneyim oldu. Yani buna da hazırız aslında. Ama yüz yüze eğitim gibi olmuyor.
Peki olmuyor tabii ki, mümkün değil. Peki e, hani teorik dersleri böyle verdik de mühendislik pratik de bir bakıma.
Hı hı, aynen.
E peki onlar nasıl olacak?
Onları kısmen saha eğitimiyle tamamlayacağız öyle veya böyle. Örneğin ölçme tekniği diye bir dersimiz var.
Hı hı.
Yani bu eski ismiyle topografi dersi. Veya saha jeolojisi mesela. Bunlar çok spesifik alanda gözleyerek, dokunarak veya mimarlığın proje dersleri. Bir fiil hocayla öğrenci arasında bir aşk meşk ile yapılan hı hı. dersler veya müzisyen işte hoca usta çırak meselesi. Bunları yüz eğitim yapmak zorundayız yani.
Yapay zeka çok dillendiriliyor. E, kısmen de pandemiyle de ilişkilendiriliyor. Geçtiğimiz yıl e, Hacettepe Üniversitesi'nde bu bölüm olarak başladı yapay zeka. Şimdi e, İTÜ'de ilklerin ve enlerin okulu. Yapay zeka konusunda hangi noktadayız? Bir araştırma bakımından hangi noktadayız? Bölüm bakımından hangi noktadayız?
Biz iki yıl önce Yapay Zeka ve Veri Bilimi Merkezi kurduk. Ar Ge Merkezi. Bu şu anda faal, aktif olarak çalışıyor. Ciddi projeler alıyor. Hı hı. Özellikle yurt dışında da şu anda projeler aldık. Hı hı. Bayağı bu konuda uçaktan, fizikten, bilgisayardan, elektronikten hocalarımız e, beraber çalışıyor.
Çok iyi.
Ama biz yeni bir dal artık açıyoruz. Bu bir yeni bir açılım. İlklerin ve enlerin okulu olduğumuz için. Yapay zeka ve veri mühendisliği.
Hı hı.
Yani burada verisiz zaten yapay zeka olamaz.
Tabii ki.
Yani aynen.
Onu değerlendirecek çünkü. Onu.
Burada içine giydirdiğimiz müfredata içeriye biraz da hafif matematik, çünkü matematik bir ciddi bir düşünme tarzıdır.
Evet.
Yani insanların aslında matematikten korkmaması lazım. Yani hukukçunun da matematik bilmesi lazım. Bir sosyal bilimci de matematik bilmesi lazım. En azından ona aşina olması lazım. Burada derslerin içine mesela e, çok reel analiz gibi matematiğin çok uç derslerini almaya çalışıyoruz. Onları müfredatın içine giydireceğiz. Ee, arkadaşlar bizi unutmasınlar. Yapay zeka ve veri mühendisliği ilk kez bu dönem açılıyor. O konuda da kırk öğrenci bu dönem alacağız.
Öğrenci alacak. Kaç öğrenci alınacak? kırk öğrenci alacak.
Bilgisayar fakültesi altında ama farklı bir bölüm ilk kez kuruyoruz.
Herhalde tamamen kontenjanına dolar ve puanı da <laughs> bayağı bir yukarılara tırmanır.
Ee, e, yani büyük bir ihtimalle ilk binden öğrenciler olacaktır.
Hı hı, hı. Yani bunu bitirdikten sonra e, herhalde dünyada aç kalmaz. Yani öyle öyle gözüküyor değil mi?
Mümkün değil. Yani o yeni mesleklerle ilgili sorunuza da o açıdan cevap vereyim. Ee, artık her şey sayısallaşıyor, dijitalleşiyor. Yani bu konuda çok önemli yönelecek. Hatta biz klasik Mühendislik dallarını, işte makine gibi, elektrik gibi, kimya gibi, kimya mühendisliği gibi bu dalları da içeriği değiştireceğiz yavaş yavaş. Daha çok dijital eğitimi mümkün olduğu kadar içine şey yapmaya çalışacağız.
Peki şimdi e, değişim yani çok hızlı oluyor. Yani yarılanma ömürleri e, her şeyin çok kısa. Peki üniversitede buna uyum sağlayabildi mi? Tamam, yeni nesil bölümler açıyoruz. Yapay zeka ve veri mühendisliği gibi gibi ondan sonra. Ama sadece bununla bitmiyor. Diğer var olan bölümlerin de çağa, yarılanma e, ömrüne uyum sağlaması gerekiyor. Yani öğrenciyi de öyle hazırlamak gerekiyor. Bu konudaki girişimler nedir?
Bu konuda da ciddi olarak senatomuz zaten yeni dersler koyuyor. Mesela bir, de, bir reklamını yapayım. Biz Ar-Ge hukuku diye bir ders geçirdik geçen hafta senatoda.
Ar-Ge hukuku.
Ar-Ge hukuku, dünyada yeni bir olay bu. Evet, patent hukuku var, fikri mülkiyet hukuku.
Bu sertifika mı, yüksek lisans?
Yok yok, lisans dersi.
Lisans.
Yani mühendis, mimarlar, artık temel bilimci bu dersi seçmeli olarak alabilecek.
Çok iyi.
Dünyada yeni ve hukukçular da bunu tartıştılar. Bir hukukçu arkadaşımız var, yeni bölümü almıştık. Böyle bir teklife beraber şey yaptık. Hiç, çok farklı bir alan. Önce bir tepki oluştu. iki yüze yakın hukukçularla konuşuldu. Geri besleme alındı. Çok hoşlarına gitti. Yeni bir alan, dünyada da ilk olacak bu. Ar-Ge hukuku diye bir ders koyuyor.
Peki siz e, yani şu anki bilginiz ama yaşınız on yedi olsa, tercih yapacak olsanız, e, popüler meslekleri mi seçersiniz? Yani gene İTÜ e, şeyinde konuşalım, kapsamında. E, mühendisliklerde popüler olanları mı seçerdiniz? Yoksa gene sevdiğiniz neyse, gönlünüzde yatan aslan neyse onu mu seçerdiniz? Yoksa ikisini bir araya getirmeye mi çalışırdınız? Nasıl?
Açıkça söyleyeyim, önce bir temel bilim okurdum.
Fizik, kimya, biyoloji gibi.
Fizik, kimya, biyoloji gibi veya da matematik gibi.
Ha, evet.
E, matematiği mesela çok ön plana alırdım. Fiziği ön plana alırdım. Çünkü fizikle matematik olmuyor. Beraber destekleyen alanlar.
Kesinlikle. Zaten bunları okuduktan sonra üstüne istediğini koy.
Aynen, aynen.
Değil mi?
İsterseniz müzisyen olun.
İstersen hukuka git.
Hukuka gidin. İsterseniz sosyoloji okuyun, felsefe okuyun. Ki felsefe de zaten matematikle iç içe, fizikle iç içe ve mantıkla.
Mantık.
Yani mutlaka bir temel bilim seçerdim. Yani bugün on yedi yaşında yeni üniversite seçen birisi olsaydım hiç kulağımı kapatırdım.
Ama matematiği de sadece bir öğretmen, e, yani sevebilirsin öğretmenliği ama sadece acaba öğretmen mi olabilir?
Hayır.
Her şey olabilir.
Matematikten her şey oluyor. Çok da net söyleyeyim. E, matematik mühendisliği ilk üç ayda mezun olduktan sonra en hızlı iş bulan dallarımızdan bir tanesi.
En zevkli bölümlerden.
Aynen.
Değil mi? Kesin.
Yani yazılımcı oluyorlar, farklı bir alana gidiyorlar. Çok, her yüksek lisansı farklı bir alanda yapıyorlar, doktora yapıyorlar.
Veri mühendisliğine gidebilir, değil mi?
Aynen. Aynen.
Ondan sonra gibi gibi. Siz Doğa Koleji'ni çok sevdiniz. <laughs> Çok sahiplendiniz.
Evet.
Şimdi Evde şöyle bir hava var mı? Ee, yani koskoca devasa İTÜ'yü yönetiyorsunuz. E, vaktinizin büyük bir kısmını da Doğa Koleji'ne de verdiniz. Eve vakit kaldı mı?
E, kaldı kaldı. <laughs> Biraz sitem ediyorlar ama ya, Doğa kendi ismiyle müsamma bir kolej. Unique yani İngilizce deyimiyle. Tekil yani. Hakikaten.
Peki bu doğa olmadan önce e, gönlünüzde böyle bir istek, arzu var mı? Bir okul <laughs> yöneteyim, hani okulu da e, şeye e, üniversiteye entegre edeyim. Böyle içinizde kalan bir ukde var mıydı?
Var, öyle bir deneyimimiz var bizim.
E, zaten yani,
iki bin yılından itibaren ki ben danışmanken bu işin içindeydim. E, İTÜ Geliştirme Vakfı Okulları. Orada cidden
ay, var da o kurulu bir düzende. Şimdi e, Doğa Koleji'ni yeni aldınız vakıf olarak.
Doğa Koleji de kendi içinde çok mükemmel bir düzeni var. Özellikle bu e, online eğitimi, uzaktan eğitimi en iyi yapan özel okuldu.
Ve teknoloji bakımından da çok yatırım yapan bir okuldu.
Aynen. Aynen, aynen.
Öyle değil mi?
Fen teknoloji. Şu anda da orada bir açılmaya doğru gidiyoruz. Buradan reklam gibi olacak ama bir spor lisesi. Yani biz burada her bir bireyi birer değer olarak, cevher olarak görüyoruz. Yani kiminin e, teknoloji aşina olabilir, kimin matematiğe, temel bilime, kimin sosyal alanlara istidadı olabilir, yeteneği olabilir. Şimdi sporla ilgili bir ciddi bir yapılanmaya gideceğiz. Bu konuda da sağ olsun bakanımız bizim önümüzü açtı. Farklı bir reklam daha yapayım. E belki de bir müzik okulu veya konservatuvar türü bir şeye de girebiliriz.
Ne kadar güzel. Ama ben şu anki yapıda e, Doğa Koleji'nin hiçbir zaman bir özel okul gibi değil, bir devlet okulu gibi. Çünkü arkasında İTÜ var.
Aynen.
Öyle değil mi? Yani İTÜ'nün vakfı var. E, e, İTÜ bir devlet kurumu. E, yani ben o şekilde bakıyorum.
E, aynen dediğinize katılıyorum. E, artık bir devlet okulu gibi.
Kesinlikle.
Yani devletle iyice iç içe olmuş bir e, milli eğitim diyebilirim. Milli eğitimden sonraki büyük ihtimalle
Ha tamam ücretli mi ama bu e, yani bir vakıf, yani adı üstüne e, İTÜ ETA Vakfı. Hı hı. Alınan para gene eğitime harcanacak. Başka bir sektöre kaydırılmayacak.
yok.
Evet.
Ama bu dikey yapılanmada İTÜ'nün çok becerileri var. Özellikle geçen sene açtık biz Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Ortaköy'de. Hı hı. Burada da denizcilik, bilişim ve elektronik alanları var. Orada da inanılmaz yüzde birden öğrenci aldık biz. Bu sene de onu bekliyoruz. Biliyorsunuz Mesleki Teknik Anadolu Liselerinde bayağı parladı bu dönemde, bu özellikle pandemi sonrası. O konuda da başarılı.
Tamam, yani İTÜ e, ETA Vakfı e, doğayı almadan önce de e, doğanın e, teknolojik bakımından e, çok büyük yatırımları vardı bilişim alanında filan. E, şimdi İTÜ aldıktan sonra başka neler değişecek doğada veya değişti diyelim?
Şimdi aslında İTÜ kendi yapısını değiştirmiyor tabii. Burada bir araştırma üniversitesi evet.
Gayet tabii.
Burası. Yani doğada bu araştırma geleneğimizi oraya taşımak.
Yok yok, doğada neler değişecek?
Şimdi artık Ar-Ge ve benzeri alanlar özellikle bilişim sektöründe ta ortaokul ve liseden başlıyor.
Kesinlikle.
Yani siz bu konuyu çok iyi biliyorsunuz. Hı hı. Ve biz burada acaba oradaki yeteneğe nasıl dokunabiliriz? Hı hı. Oradaki cevheri alıp üniversiteye daha nasıl iyi hazırlayabiliriz? Hep bunu burada deneyeceğiz, burada yönetmeye çalışacağız. Oradaki Aynen, aynen.
Onun dışında laboratuvarlar kurulacak, e, öğretim üyeleri devreye girecek.
Yok, ders vermeye başladı zaten. Özellikle yapay zeka ve benzeri dersleri bizim öğretim üyeleri, elektrik elektronikteki, bilgisayardaki öğretim üyeleri veriyorlar.
Ya bizim için de büyük bir deneyim. Çünkü oradaki yeteneği oradan çıkarıp e, iş, cevheri işliyorsunuz.
Doğru.
Kaynağında işliyorsunuz.
Şimdi e, yani okul seçimi e, arifesindeyiz şu anda. İşte on altısında sonuçlar açıklanacak. Genellikle hani bu okul seçiminde okulun üniversite sınavındaki başarısına bakılıyor. Yani kriterlerden belki de en başta bu geliyor. Bunu nasıl e, yorumlarsınız? Akademisyen olarak hem de Doğa e, Koleji'nin e, kurucu temsilcisi olarak neyi tavsiye edersiniz? Neye bakmak lazım bir okul seçiminde?
Şimdi gençler önce şu, şu kendilerini soyutlasınlar şundan sonrası. Ya puanıma göre, yani bu kadar puanım var, bu kadar param var gibi, hı hı. bu kadar iş yaparım. Ya bir kere bu konuda gözlerini kapasınlar. Yetenekleri neye daha uygun? Hı hı. Çünkü meslek, evet bazen meslek hızlı bir şekilde değiştirilebiliyor ama bir işe başlarken nasıl başlarsanız, nasıl bir tabanı kurarsanız, su basmanı yaparsın bir binanın, bu konuda kendilerini bir kere çok iyi tanımaları lazım. Ona göre şekillendirsinler. Çevrenin baskısını minimalize etsinler. Ya anne babalarını dinlesinler ama dediklerini yapmasınlar demiyorum ama en azından görüşlerini alsınlar. Yani evet tamam puan belirleyici oluyor bazı alanlar için ama yani ben olsam büyük denizde boğulmayı tercih ederim. Çünkü bir üniversite bir kültür, bir atmosfer, bir ekosistem. Yani çünkü orada oranın kulüpleri var, ortamı var, e, arka, cami, evet mezunları var, o port mezunlar dernekleri var.
Camiası var, değil mi?
İnanılmaz bir network yani bir şebeke.
Peki değerli rektörüm, şimdi e, hani İTÜ'nün Doğa e, Koleji'ne katkısını söyledik ama bu sadece İstanbul'da sınırlı kalmayacak herhalde.
Yok, hayır.
E, kaç tane kampüsü vardı Türkiye genelinde?
iki yüzden fazla şu anda.
iki yüzden fazla.
Franchise'larla ben.
E, Fransa. Peki oradaki e, başka şehirlerdeki e, okullar nasıl yararlanacak İTÜ'den sizde?
Neyse diğer İstanbul, Ankara, İzmir'deki aynen orada da orada onlar aynı fırsatı edindi, edinecekler. Hı hı. Yani bizden bazen hocalar gidecekler, bazen yetenek. Yani önce biz eğitmenlerin eğitimine katkı sunacağız. Özellikle kendi bilgi becerilerimiz doğrultusunda.
Demek ki anaokulundan üniversiteye kadar denen kavram sizde gerçekleşecek.
Gerçekleş, gerçekleşti.
Değil mi? Ne kadar güzel. Evet, gerçekleşti. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.